Sıla evde çok güzel şekilde şarkı söylüyordu. Ben de horul horul bilgisayar oynuyordum. O sırada Mehmet bize bir sürpriz yapmaya karar verdi. Sürpriz yapmak için evden hemen çıktı. Sıla o sırada beni çağırdı. Mert gel sen de benimle birlikte şarkı ve dans et dedi. Ben de bunu duyar duymaz Sıla'nın yanına doğru koştum. Birlikte dans edip şarkı söylemeye başladık. O sırada Mehmet eve doğru geldi. Fakat tek başına gelmemişti. Yanında bir tane daha bir şey getirmişti. Bu da bir tavşandı. Tavşanı aldı, koltuğun üzerine bıraktı. Sonra bize sürpriz yapmayı unuttu. Gidip kitap okumaya karar verdi. O sırada tavşan evi iyice dağıtmıştı. Her yeri öyle bir dağıtmıştı ki her yer darmadağındı. Biz de içeriden bir ses duyduk. Sesin kaynağına doğru gittik. Bir de ne görelim. Aman Allah'ım, Paris oradaydı. Paris orada görünce şöyle dedik. Paris ne yaptın sen ya?
Of ya Paris, gerçekten inanamıyorum. Nasıl toplayacağız burayı?
Evet, her yeri dağıtmışsın ya.
Evet, bu böyle olmaz. Paris'e bir ceza vermemiz gerekiyor.
Evet. Evet, niye dağıttın ki yani?
Ceza o zaman bir yere kapatalım. Paris hep orada dursun bugün.
Tamam.
Aa bunlar yine niye bağırıyor ki ya? Paris ne yaptın kızım yine ya? Of, ay çok uy- uykum geldi benim de. Bir kestireyim birazcık.
Şimdi bu evi kim toplayacak kızıma?
Evet, aslında hiç yapmazdı Paris ama cezalanırsa eğer uslanır.
Ben de anlamadım.
O yüzden o zaman hadi balkona doğru Paris.
Evet, cezayı hak ettin kızım. Tamam, hadi gel.
Ya of Mert Sıla biraz sessiz olur musunuz ya? Burada uyuyoruz.
Evet.
Havlayarak problemlerini çözemezsin.
Evet, yüksek sesle problem çözülmez Paris.
Evet, kapat kapıyı, kapat.
Evet, kapatıyorum.
Kapat.
Bağlama lütfen.
Şimdi mamasını getirmemiz ve suyunu getirmemiz lazım.
Tamam. Tamam, aynen, aç kalmasın. O zaman ben suyunu getireyim, sen mamasını getir, tamam mı?
Hı hı. Tamam tamam, hadi hadi o zaman.
Hadi, hadi getirelim.
Uf Paris ya, gerçekten yaptığı şeye hala inanamıyorum. Nasıl toparlayacaksak o evi.
Allah Allah, Paris'in maması neredeydi ki acaba? Buralarda bir yerde olmalıydı. E burada değil. Acaba nereye koyduk? Dur Yiğit'e sorayım en iyisi. Yiğit, Paris'in maması nerede? Oho, Yiğit de cevap vermiyor arkadaş. Şimdi ben mamayı nasıl bulacağım? Paris'in maması neredeydi ki acaba? En iyisi içeride arayayım bari.
Ha, Paris Hanım'ın da suyunu getirdim. Allah Allah ya. Bu ses ne böyle? Paris gerçekten balkondan kaçtın mı? Paris, Paris nerede? Aa! Bu ne böyle ya? Aman Allah'ım! Aa, evde fare var!
Ha, sonunda buldum mamayı.
Aa! Allah!
Allah Sıla. Sıla ne yapıyorsun?
Mert, inanamayacaksın, evde kocaman bir fare var.
Ne oldu? Ne? Ne faresi ya Sıla? Bu eve fare asla giremez ki.
Biliyorum, gerçekten çok saçma. İlk gördüğümde gözlerime inanamadım. Evde fare mi olur? Bir de fareyi görsen gerçekten bu kadar falan kocaman.
Sıla dur, tamam, sakinleş. Nasıl gördün fareyi? Bana her şeyin baştan anlatır mısın?
Bak şimdi ben Paris'in su kabını aldım, tamam mı, doldurup. Ondan sonra içeri gittim. Böyle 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 pıtı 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 ses geliyor. Allah Allah diyorum ya, bu sesler Ne böyle? Paris içeri girdi sandım. Ondan sonra tam bakınıyordum etrafa, bir baktım kocaman bir fare. Sonra çığlık ata ata buraya geldim.
Tamam tamam sakin ol. Yanlış görmüşsündür belki. Gel gene de fareye bir bakalım.
Evet bak göreceksin, gerçekten çok büyük bir fare.
Tamam.
Allah Mert, çok korkuyorum ya.
Burada mı gördün, emin misin?
Evet burada gördüm, şurada gördüm de bilmiyorum.
Tamam sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Benim en çok korktuğum hayvan faredir.
O kadar da korkulmaz ama gerçekten korkunçtu.
Bilmiyorum, bir bakalım.
Şunların altına bakalım, ilk bunun altına hadi.
Tamam tamam yavaşça bir bakalım burada mı? Evet.
Allah Allah, burada yok. Gel bir de şunun altına bakalım.
Evet orada yok. Onun altına mı bakalım?
Evet hadi gel gel gel.
Tamam hadi gel oraya bakalım.
Hemen. Oo Mert burada da yok ya, ne yapacağız?
Oo. Ya evde fare varsa ne yapacağız?
Evet. Var var, kocaman bir fare.
Eyvah! Koskocaman mı?
Evet.
Ben de çok korkuyorum. Sen çok korkuyor musun?
Evet korkuyorum.
Tamam kim korkmaz biliyor musun? Mehmet kesin korkmaz.
Mehmet, Mehmet çok cesaretli. Hadi gidip bakalım o zaman, söyleyelim.
Evet. Evet. Mehmet'e söyleyeyim de evden fareyi atsın.
Evet. Evet hadi koş.
Tamam hadi koş.
Mehmet, Mehmet, Mehmet uyan.
Mehmet, Mehmet, Mehmet uyan.
Ne
Mehmet uyan hemen.
Kalk Mehmet.
oluyor?
Kalk kalk kalk.
Hadi kalk, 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 kalk.
Oh, oh.
Sana anlatacağımız şeyler var Mehmet.
Ne anlatacağınız?
Evde kocaman bir fare var.
Fare var.
Ne faresi?
Evet fare.
Evet fare.
Ay, ay, ay.
Kocaman, hem de normal sandığın bu kadar farelerde değil.
Mehmet.
Bu kadar bir fare.
Mehmet sen de mi fareden korkuyorsun?
Fare mi? O fare değil, canavardır bence.
Fare gerçekten. Bakalım ne yapacağız şimdi?
Ay.
Hepimiz ayrılıyoruz, tamam mı? O fareyi buluyoruz.
Tamam.
Bulan hemen yakalıyor ve evden atıyoruz o fareyi,
Tamam öyle yapalım.
Tamam, tamam.
tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman kalkın.
Hadi.
He?
Bekleyin.
He?
Şimdi ben salona gidiyorum. Salonda arıyorum.
Tamam. Ben de mutfağı arayacağım.
Ben nereye arayayım?
Tamam, sen de o içerideki odayı ara,
Sen
Tamam.
tamam mı?
iki odayı da ara tamam
Tamam.
Tamam hadi.
mı Mehmet sen?
Tamam hadi.
Tamam hadi gidelim.
Ay, fare nerede ki acaba? Ay beni ısırmasın. Ay farenin dolapta ne işi var ki? Allah Allah. Ay o ne? Ay kıyafetmiş. Korktum valla. Fare sandım. Ay, ay nerede ki acaba?
İyi, aman inşallah fare burada değildir. İnşallah Mehmet ya da Mert bulur fareyi. Ben hiç bulmak istemiyorum. Bir kere gördüm, o bana yeter.
Aman iyi. Fareden çok korkuyorum. Şimdi de yalnızım, daha da çok korkuyorum. Fareli bir evde yaşayamam. Ben bu evde kesinlikle kalamam bu gece eğer fareyi bulamazsak. Ne yapsam ne yapsam? Buldum. Fare bulmazsak Mehmet'lerde kalırım. Hem oyun oynarız tamam. Ama fareyi gene de aramam lazım. Buzdolabında olabilir misin fare? Yok be, buzdolabına nasıl girsin fare? Neyse nereden aramaya başlasam? Yerlerden arayayım. Aa buldum, peynir. Fareler ne sever? Peynir sever. O zaman peynir alayım ki peynir tuzağı koyayım.
Ay farecik neredesin sen ya? Vallahi ben çok korkuyorum. Aramayı bırakacağım. En iyisi ben burada saklanayım yorganın altında.
Şimdi ben ne yaparsam fare benim yanıma gelemez. Ben yüksek bir yerde olursam. Çünkü fareler yükseklere çıkamazlar. Onlar bu kadarcık küçük şeyler. Ama bizimkisi biraz büyük. O zaman şimdi ben buraya çıkayım ve burası güvenli
Uh, sonunda çıkardım peyniri. <gasps> Aman Allah'ım, fareler peynire gelir değil mi? E tamam, peynir bendeyse fareler bana gelir. Aman iyi, aman iyi, ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Buldum. Ve bu peyniri gidip Mehmet'e verirsem Mehmet'e giderler. Bana gelmezler böylece. Çok iyi fikir. O zaman Mehmet'e vereyim şunu. Mehmet neredesin Mehmet? Allah Allah, bu odada değil miydi? Bu odadan sesi geliyordu. <gasps> Yoksa fare onu yedi mi?
Şşt, pıs, pıs. Mert buradayım burada. Fare beni yemedi, merak etme.
Mehmet sen orada ne yapıyorsun ya? Ben burada gitmişim, canımı dişime takmışım ve çok korka korka gitmişim, içeriden peynir almışım. Sen orada yatıyorsun ve saklanıyorsun. Olmaz. Biz ne yapmamız lazım biliyor musun? Rolleri değişmemiz lazım. Sen daha az korkuyorsun. Şimdi bu peynirleri al ve git fareye ver.
Ne? Çıldırmış olmalısın Mert sen. Ben asla o peyniri alıp fareleri kendime çekemem. Kusura bakma. Ben farelerden çok korkarım.
Mehmet hayır, senin yapman lazım. Asıl ben daha çok korkarım. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Bu peyniri buraya bırakacağım. Fare buraya gelecek. <laughs>
Dur dur! Peyniri niye bıraktın? Eyvah! Yandım ben şimdi. Aman! Gelecek fareler hepsi buraya basacak doluşacak. Al şu peyniri götür Mert, götür götür.
Oh, sonunda Mehmet'e verdim. Şimdi güvendeyim. Mehmet'e gidecek fareler. Aha.
Mert gel buraya çabuk. Ben şimdi bu peynirleri ne yapacağım? Hepsi üstüme gelecekler. Nereye bıraksam bu peynirleri ya? Dur bir tane de yiyeyim. Mutfağa bırakayım en iyisi.
Allah'ım ya fare.
Sıra, sıra, sıra.
Ha, ha, buldun mu? Buldun mu fareyi?
Gel gel gel. Tamam, fare burada değil. Ne yaptım biliyor musun?
Ha, nerede, ne yaptın?
Tüm peynirleri aldım, Mehmet'in yanına bıraktım. Şimdi fare onun yanına gelecek. Ah, tamam biz güvendeyiz, tamam mı?
Oh iyi, tamam o zaman buraya gelmez.
Oh. Aa! Kaç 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 kaç.
Gördün mü? Kaç, kaç, kaç.
Evet evet Mehmet
Mehmet, Mehmet bulduk,
Ne oluyor ya?
Mehmet.
bulduk.
Aa, fareyi bulduk.
Allah'ım. Bulduk, bulduk.
Nerede buldunuz?
Şimdi sen bunu al ver bize.
Ah, evet. Ah, ah, evet.
Sen gidiyorsun fareyi salondan biz alıp gelip.
Ben niye buluyorum ya?
Ya lütfen ya, hadi,
Evet.
Ya
hadi, hadi git.
Hadi git.
ya of ya. Beni niye yolladınız ki? Ben çok korkuyorum fareden. Fare gelme bak, vallahi bak terlik var elimde ha. Neredesin farecik? Lütfen nerede olduğunu söyle bak. Seni bir güzel bahçeye bırakacağız, salacağız, gideceksin. Aa, bu benim tavşanım değil mi? Gel bakalım benim tatlı tavşanım. Gel. Gel, sen çok mu korktun? Seni fare mi sandılar? Seni yoksa kovaladılar mı bunlar? He? Hadi gel seni götüreyim. Muah.
Acaba yakalayabilmiş midir?
Bilmiyorum, umarım yakalamıştır.
Ha, Allah.
Allah. Aa!
Aa, aa.
Bu da ne böyle?
Aa, bu
Bakın tavşan.
Mehmet, bu bir tavşan.
tavşan.
Evet.
Fare değil.
Aa.
Siz fare sandınız.
Evet.
Küsecekti size az daha.
Peki ismi ne bunun?
Aa.
Bunun adı yok ki.
Ha, adı olsun.
Adı yok mu?
Hadi arkadaşlarımıza soralım.
O zaman evet. Arkadaşlar bu tavşanın adı ne olsun sizce? Güzel bir isim bekliyoruz sizden. Tamam, yorumlara yazın.
Aa, Paris nerede?
Ha? Balkonda bıraktı.
Paris nerede?
Aa, koşun koşun Paris'e.
Hadi oynasınlar beraber.
Alalım.